Devam eden ve planlama aşamasında olan yeni projelerimiz birçok alanda Arsuz'un geleceğinin şekillenmesinde önemli bir dönüşüm olacaktır. Çocuklarımıza çok daha parlak bir gelecek ve insanlarımıza çok daha mutlu, çağdaş, yaşanabilir ve refah seviyesi yüksek bir kent yaratma gayreti içerisindeyiz. Refah ve esenliğin paylaşıldığı, çağdaş ve yaşanabilir bir kente ulaşmak ve bunu sürdürmenin ancak sürekli ve eksilmeyen, hatta aksine artan bir çalışma isteği, azmi ve gayreti ile mümkün olabileceğinin bilincindeyiz. Belediyemizin on aylık faaliyet raporunu halkımızın ve siz değerli meclis üyelerimizin takdir ve görüşlerine sunarken hep birlikte saygı ve sevgiyle sürdürdüğümüz bu çalışmalarımıza vereceğiniz destek ve katkıya şimdiden teşekkür ediyorum.